Arsen Lüpen, Kibar Hırsız. Yazarı Maurice Leblanc. Seslendiren Ayla Özünlü. bir. Arsen Lüpen'in tutuklanması. Oldukça güzel başlayan bu seyahat için tuhaf bir son olmuştu. Süratli ve konforlu bir transatlantik olan La Provence'ın mürettebatı yardımsever, yolcuları da seçkin ve zevk sahibi kişilerdi. Yeni ilişkiler kurmanın heyecanı, samimi eğlencelerle birleşerek hoşça vakit geçirmemizi sağlıyordu. Issız bir adada yaşıyormuşuz gibi dünyadan kopuk olmanın, yalnızca birbirimizle muhatap olmanın keyfini çıkarıyorduk. Öncesinde birbirini tanımayan fakat birkaç gündür içli dışlı bir yaşam sürmek durumunda kalıp, okyanusun öfkesine, dalgaların ve fırtınanın şiddetine ve durgun denizin rahatsız edici tek düzeliğine kol kola meydan okuyan bu kişilerin ne kadar özgün ve samimi olabileceklerini hiç düşündünüz mü? Fırtınaları, güzelliği, tek düzeliği ve çeşitliliğiyle yaşam bir tür trajik varoluşa dönüşebiliyor. Belki de bu seyahate haz ve korku karışımı hislerle başlamamızın nedeni budur. Son birkaç yıldır transatlantik yolcularının hayatına eklenmiş olan yeni bir şey var. Yüzen adacık artık bir zamanlar olduğu gibi dünyadan bağımsız değil. Bu yeni şey onları Atlantik'in en ıssız sularında bile dünyaya bağlıyor. Sayesinde haberleri gizemli bir şekilde aldığımız telsiz telgraf. Mesajların içi boş olan bir kablodan geçmediğini hepimiz çok iyi biliyoruz. Durum çok daha karışıktı. Hatta bu mucizeyi ancak rüzgar açıklayabilirdi. Seyahatin ilk gününde zaman zaman birbirimize uzak diyarlardan birkaç kelime fısıldayan bir ses tarafından takip edildiğimizi hissettik. Ben iki arkadaşımla konuştum. Birçok kişi de diğer yolculara bazen neşeli, bazen de hüzünlü veda cümleleri gönderdi. Seyahatin ikinci gününde Fransız sahillerinin yaklaşık beş yüz mil açıklarında, şiddetli bir fırtınanın ortasında telsiz telgraftan şöyle bir mesaj geldi. Arsen Lüpen geminizde, birinci sınıf kamaralarda, sarı saçlı, sağ kolu yaralı, yalnız seyahat ediyor ve takma adı R. Tam o anda fırtınalı gökyüzünde şiddetli bir şimşek çaktı. Elektrik kabloları hasar gördüğünden mesajın tamamı bize ulaşamadı. Arsen Lüpen'in takma adına dair yalnızca ilk harfi öğrenebilmiştik. Eğer mesajda başka bir kişiden söz ediliyor olsaydı, telgraf operatörü ve mürettebat haberi kolayca gizleyebilirdi. Fakat bu haber en iyi sır saklayıcıların bile saklayamayacağı türdendi. Aynı gün haber bütün gemiye yayıldı ve herkes Arsen Lüpen'in aramızda gizlendiğinin farkındaydı.
Son birkaç aydır bütün gazetelerin bahsettiği sorumsuz hırsız Arsen Lüpen aramızda gizleniyordu. En başarılı dedektifimiz Ganimard'ın en olmayacak yerlerde bile mücadele ettiği gizemli kişilik. Yalnızca şato ve salonlarla ilgilenen, bir gece Baron Sherman'ın evine girip üzerine kaliteli eşyalarınız olduğunda kibar hırsız Arsen Lüpen tekrar gelecek yazdığı kartını bırakarak bir şey almadan çıkan eksantrik beyefendi Arsen Lüpen. Yeri gelince şoför, dedektif, kitapçı, Rus fizikçi, İspanyol boğa güreşçisi, pazarlamacı, Yağız delikanlı veya bir yaşlı moruk olabilen bin bir surat Arsen Lüpen. İçinde bulunduğumuz durum bir hayli ilginçti. Arsen Lüpen bu gemideydi, bizimle aynı salonda, aynı sigara odasında ya da aynı müzik odasında dolaşıyordu. Belki de şuradaki beyefendi odur ya da diğeri. Masada karşımda oturanın ya da kompartmandaki beyefendinin o olmadığı ne malum. Ertesi sabah Bayan Nelly Underdown heyecan içerisinde şöyle dedi. Bu durumun beş gün sürecek olması katlanılır gibi değil. Umarım hemen yakalanır. Daha sonra bana dönerek, Bay D'Anrazi, sizin kaptanla aranız çok iyi. Mutlaka bir şeyler biliyorsunuzdur, dedi. Keşke Bayan Nelly'yi ilgilendirecek bir şeyler bilseydim. Çünkü o, her ortamda dikkatleri üzerine çekebilen, zenginlik ve güzelliğin vücut bulduğu muhteşem bir varlıktı. Paris'te Fransız annesinin yanında eğitim almış olan Bayan Nelly, Chicago'daki milyoner babası Bay Underdown'u ziyarete gidiyordu. Bu yolculukta kendisine arkadaşı Lady Jerland refakat ediyordu. Başlarda Bayan Nelly'den hoşlanıyordum. Fakat zaman geçtikçe ve ilişkimiz güçlendikçe hissettiklerimin hoşlanmaktan daha fazlası olduğunu fark ettim. Dahası o da bu hislerimi belli bir ölçüye kadar karşılıksız bırakmıyordu. Şakalarıma gülme nezaketini gösteriyor ve anlattığım hikayelere ilgi duyuyordu. Fakat sakin, kibar ve zevk sahibi genç bir rakibim vardı. Bana öyle geliyordu ki Bayan Nelly'nin onun sakin mizacını benim Parisli havailiğime tercih ettiği zamanlar vardı. Bu genç delikanlı da Bayan Nelly bana az önceki soruyu sorduğunda onun etrafını çevreleyen hayranlardan biriydi. Hepimiz önceki geceki fırtınanın temizlediği gökyüzünün ve güzel havanın keyfini çıkarıyorduk. Maalesef kesin bir bilgim yok hanımefendi. Fakat Arsen Lüpen'in ezeli düşmanı Dedektif Ganimard gibi bu gizemi aydınlatmaya çalışabiliriz diye düşünüyorum. Ne dersiniz?
Bence bu bizi biraz aşar. Ah, hiç sanmam. Öncelikle hanımefendi, sizce bu çok karışık bir mesele mi? Hem de oldukça karışık. Elimizdeki ipuçlarını unutuyorsunuz. Hangi ipuçları? İlk olarak Lupin'in takma adı R harfiyle başlıyor. Bu çok da güvenilir bir bilgi değil, diye cevap verdi. İkinci olarak yalnız seyahat ediyor. Bu bilgi ne işimize yarar ki? Son olarak sarı saçlı. Yani? Yani tek yapmamız gereken yolcu listesini kontrol etmek ve eleme yaparak ilerlemek. Yolcu listesi cebimdeydi. Çıkarıp bir göz gezdirdim ve şöyle dedim. Yolcu listesinde ismi R harfiyle başlayan on üç erkek yolcu var. Yalnızca on üç mü? Birinci sınıf kamaralarda yalnız on üç tane ismi R harfiyle başlayan erkek yolcu var ve bunların dokuzu eşleri, çocukları veya hizmetkarları ile birlikte seyahat ediyor. Yani geriye yalnız seyahat eden dört kişi kalıyor. İlki Marquis de Reverton. Amerikan Büyükelçisi'nin sekreteri, iyi tanırım, diyerek araya girdi Bayan Nelly. Binbaşı Rawson, diye devam ettim. Biri, o benim amcam, dedi. Bay Rivolta, siyah gür sakallı bir İtalyan, buradayım, diye seslendi. Bayan Nelly kahkahalara boğularak, bu beyefendinin sarışına benzer bir hali yok, dedi. Pekala, listedeki son kişinin şüphelimiz olduğunu düşünmekten başka bir seçeneğimiz kalmıyor öyleyse. Adı nedir? Bay Ruzen. Kendisini tanıyan var mı? Kimse cevap vermedi. Fakat Bayan Nelly, kendisine olan ilgisi beni rahatsız eden sakin delikanlıya dönerek, "Bay Ruzen, neden cevap vermiyorsunuz?" dedi. Herkes dönüp ona baktı. Bay Ruzen sarı saçlıydı. İtiraf etmeliyim ki çok şaşırdım. Bayan Nelly'nin sorusunu takip eden sessizliğe bakılırsa orada bulunan herkes de şaşkındı. Fakat şüpheli genç öyle iğneleyici bir cevap verdi ki fikrimizin doğru olmadığını düşündük. Neden mi cevap vermiyorum? İsmimi, yalnız oluşumu ve saç rengimi düşününce ben de kendimden şüphelendim ve tutuklanacağımı düşünüyorum da ondan. Bunları söylerken görüntüsü normalden farklıydı. İnce dudakları birbirine iyice yaklaşmış, yüzü bembeyaz olmuştu. Gözleri ise kan çanağına dönmüştü. Şaka yaptığını anlamıştık fakat yine de içimize bir kuşku düşmüştü. Fakat yara iziniz yok, dedi Bayan Nelly. Evet, yara izim yok. Gömleğini sıyırıp kolunu gösterdi. Yaptıkları beni etkilememişti çünkü bize sağ kolu yerine sol kolunu göstermişti. Tam buna dikkat çekecektim ki başka bir olay konunun dağılmasına sebep oldu. Lady Jerland büyük bir telaş içinde yanımıza geldi. Mücevherlerim, incilerim, hepsi çalınmış.
Sonradan öğrendik ki aslında hepsi çalınmamıştı. İlginç bir şekilde hırsız elmas broşlar, taşlı kolyeler ve bilekliklerin yalnızca değerli taşlarını çalmıştı. Geri kalanlar ise güzel renkli yaprakları koparılmış çiçekler gibi taşları çalınmış bir şekilde masanın üzerinde duruyordu. Lady Jerland dışarıda çay keyfi yaparken hırsız güpegündüz kalabalık bir koridora açılan kamaranın kapısını zorla açmış, bir şapka kutusunun altında saklı olan mücevher kutusunu bulmuş ve içinden alacağını almış olmalıydı. Elbette bütün yolcular aynı şeyi düşündü. Bu Arsen Lüpen'in işiydi. O gün akşam yemeğinde Ruzen'in yanında kimse oturmadı. Gecenin ilerleyen saatlerinde ortaya çıkan bir dedikodu herkesi bir nebze olsun rahatlatmıştı. Kaptanın Ruzen'i tutuklattığı söyleniyordu. Sonunda rahat bir nefes almıştı. Oyunlarımıza ve danslarımıza devam etmiştik. Bayan Nelly de oldukça neşeliydi. Ruzen'in ona olan ilgisi başlarda etkileyici olduysa da Bayan Nelly onu çoktan unutmuş gibiydi. Cazibesi ve nezaketi beni cesaretlendirmişti. Gece yarısı ay ışığında ona olan aşkımı ilan ettim. O da ilgimden rahatsız görünmüyordu. Fakat ertesi gün Ruzen'in serbest olduğunu görmek hepimizi şok etti. Bordeaux'lu zengin bir tüccarın oğlu olduğuna dair belgeler sunmuş, kollarında hiçbir yara izi olmaması da salıverilmesi için yeterli görülmüştü. Ruzen'in düşmanları ikna olmamıştı. Doğum belgelerimi, Arsen Lüpen sizi ikna etmek için gerekli belgeleri çoktan düzenlemiştir. Kollarındaki yaralara gelince ya hiç yarası olmadı ya da çoktan iyileşti. Daha sonradan Ruzen'in hırsızlığın yapıldığı saatlerde üst güvertede bulunduğu anlaşıldı. Düşmanları buna da inanmayıp, Arsen Lüpen gibi bir adamın hırsızlık yapabilmesi için orada bulunmasına bile gerek olmadığını iddia ettiler. Bütün olanlardan sonra hepimizin aklında açıklanamayan tek bir şey kalmıştı. Eğer telgrafta bahsedilen yalnız seyahat eden sarı saçlı, isminin baş harfi R olan bu kişi Ruzen değilse kimdi? Ruzen kahvaltıdan biraz önce hiçbir şey olmamış gibi yanımıza geldiğinde Bayan Nelly ve Lady Jerland masadan uzaklaştı. Bir saat sonra bir kağıt parçası elden ele dolaşmaya başladı. Bu kağıtta Bay Louis Ruzen'in çalınan mücevherleri saklayan kişiyi ya da Arsen Lüpen'i bulana on bin frank ödül vereceği yazıyordu. Kimse yardımcı olmazsa bu haini bizzat kendim yakalayacağım, dedi Ruzen. Adeta bir yarış başlamıştı. Arsen Lüpen'e karşı Ruzen ya da kimse henüz Ruzen'in masum olduğuna ikna olmadığı için Arsen Lüpen'e karşı Arsen Lüpen. Doğrusu bu ilginç yarışın sonucunu hepimiz merak ediyorduk.
Sonraki iki gün boyunca kayda değer bir gelişme olmadı. Ruzen günlerini gemide dolaşarak, bir şeyler araştırarak, sorgulayarak ve gözlemleyerek geçirdi. Kaptan da bu konuda elinden geleni yaptı. Geminin aranmadık hiçbir yeri kalmadı. Çalınan mücevherlerin her yerde olabilme ihtimaline karşı bütün kamaralar arandı. Umarım yakında bir şeyler bulurlar. Bir sihirbaz olabilir fakat çalınan onca mücevheri yok edemez herhalde, dedi Bayan Nelly. Elbette, fakat üzerimizdekileri ve yanımızda taşıdıklarımızı da incelemeleri gerekir. Sonra Bayan Nelly'nin birçok fotoğrafını çektiğim Kodak marka fotoğraf makinemi gösterip, aslına bakarsanız çalınan mücevherler en az bu büyüklükte bir makinenin içinde pekala saklanabilir. Bunu yapan kişi sürekli fotoğraf çekiyor gibi görünür ve böylece kimse ondan şüphelenmez dedim. Her hırsızın arkasında mutlaka bir ipucu bıraktığını duymuştum. Bu genellikle doğru olabilir. Fakat şu an içinde bulunduğumuz durum bir istisna. Çünkü bu Arsen Lüpen'in yaptığı bir hırsızlık. Neden istisna olsun ki? Çünkü o, bu işi yaparken yalnızca bir şeyler çalmayı düşünmüyor. Bunu yaparken kimliğini açığa çıkarabilecek her koşulu da değerlendiriyor. Birkaç gün önce onu bulabileceğimizden çok emindiniz. Evet, o zamanlar Arsen Lüpen'in hırsızlığına tanık olmamıştım. Şimdi ise olayın içindeyim. Şimdi ne düşünüyorsunuz bu konuda? Bence boşuna zaman harcıyoruz. Nitekim soruşturmadan elle tutulur bir sonuç çıkmadı. Hatta bu arada kaptanın saati de çalındı. Kaptan çok sinirlendi. Çalışmalarını hızlandırdı ve Ruzen'i daha yakından izlemeye başladı. Fakat ertesi gün kaptanın çalınan saati üçüncü kaptanın yakalık kutusunda bulundu. Bu olay karşısında hepimiz çok şaşırdık. Aynı zamanda Arsen Lüpen'in hırsız olmasına rağmen güçlü bir mizah anlayışına sahip olduğunu görmüş olduk. İşini zevkle yapıyor olmalıydı. Bize kendi yazdığı oyuna gülerken neredeyse ölen yazarı hatırlattı. Belli ki kendi çapında bir sanatçıydı. Bu yüzden karamsar ve içine kapanık görünen Ruzen'i ne zaman görsem oynadığı ikili karakteri düşünüp ona hayranlık duymaktan kendimi alamıyordum. Sonraki akşam güvertedeki görevli geminin en karanlık köşelerinden bir inleme sesi duydu. Oraya gittiğinde kalın bir kabloyla elleri bağlanmış, gri bir atkıyla başı sarılmış adamın yerde yattığını görmüştü. Bu adam Ruzen'di. Saldırıya uğramış, soyulmuş ve bir köşeye atılmıştı. Ceketine ise bir not iliştirilmişti. Notta, Arsen Lüpen, Bay Ruzen tarafından teklif edilen on bin frankı memnuniyetle kabul eder yazıyordu.
Ruzen'in çalınan cüzdanında ise yirmi bin frank vardı. Bu talihsiz adamın bütün bunları kendi kendine yaptığını söyleyenler oldu elbet. Fakat kendini o şekilde bağlaması imkansızdı. Üstelik nottaki yazı da Ruzen'in el yazısına hiç benzemiyordu. Gemide bulunan eski bir gazetedeki haberde yayımlanan yazısıyla karşılaştırdığımız kadarıyla yazı Arsen Lüpen'e aitti. Böylece Ruzen'in Arsen Lüpen olmadığı anlaşılmış oldu. Sahiden de Bordeaux'lu bir tüccarın oğluydu. Arsen Lüpen'in gemide olduğu bir kez daha kesinleşti ve hepimizi öncekinden daha büyük bir korku sardı. Herkes öyle korkmuştu ki kimse kamarasında yalnız kalamıyor, geminin tenha yerlerinde tek başına gezinemiyordu. Kendimizi daha fazla güvende hissedebilmek için birbirimize sığınmıştık. Yine de en sıkı dostluklara bile ufak da olsa bir güvensizlik hakimdi. Herkes Arsen Lüpen olabilirdi. Korkumuz yüzünden Arsen Lüpen'i sınırsız ve olağanüstü güçlere sahip bir insan olarak görüyorduk. En ihtimal vermediğimiz yolcular sanki Arsen Lüpen olabilirmiş gibi geliyordu. Saygıdeğer binbaşı Rawson, asilzade Marquis de Reverton, hatta artık isminin R harfiyle başlıyor olduğundan emin olmadığımız için ailesi ve hizmetkarlarıyla seyahat eden, yakından tanıdığımız kişilerden bile şüpheleniyorduk. Amerika'dan gelen telgrafta kayda değer bir haber yoktu. Varsa da kaptan bize söylememişti. Bu sessizlik sinirlerimizi iyice geriyordu. Gemideki son günümüz bitmek bilmedi. Korku içinde bir felaketi bekliyor gibiydik. Bundan sonra olacaklar basit, zararsız bir hırsızlıktan daha fazlası olabilir, bir cinayet işlenebilirdi. Hiç kimse Arsen Lüpen'in bu iki ufak tefek suçla yetineceğini düşünmüyordu. Geminin en rütbelileri bile onun karşısında güçsüz kalmıştı. Canı ne isterse yapabilirdi. Eşyalarımız ve hayatlarımız Arsen Lüpen'in ellerindeydi. Aslına bakarsanız bütün olanlar benim işime geliyordu. Çünkü naif mizacı yüzünden olanlardan bir hayli korkan Bayan Nelly, kendini güvende hissetmek için soluğu benim yanımda alıyordu. İçten içe Arsen Lüpen'e teşekkür ediyordum. Bayan Nelly ve benim bu denli yakınlaşmamızı sağlayan o değil miydi? Onun sayesinde Bayan Nelly ile ilgili aşk ve mutluluk dolu tatlı rüyalara dalabilirdim. Üstelik bunlar Bayan Nelly'yi rahatsız etmiyordu. Gülen gözleri bana hayal kurma hakkı veriyordu. Sesindeki yumuşaklıkla umut doluyordum. Amerika kıyılarına yaklaştıkça gemide hırsızı arama çalışmaları durduruldu. Artık hepimiz gergin bir şekilde bu esrarengiz olayın sonuçlanmasını bekliyorduk.
Kimdi bu Arsen Lüpen? Hangi isim ve kılık altında aramızda gizleniyordu? Ve sonunda o an geldi. Bin yıl yaşasam bile o anın ufacık bir detayını dahi unutmam. Yüzünüz bembeyaz olmuş Bayan Nelly, dedim neredeyse bayılacak gibi olup koluma yaslanan sevgili arkadaşıma. Ya siz öyle çok değiştiniz ki. Düşünsenize, en heyecanlı andayız ve ben bu anı sizinle geçirmekten çok keyif alıyorum Bayan Nelly. Umarım daha önce geçirdiğimiz güzel anları unutmazsınız. Bayan Nelly dinlemiyordu. Oldukça gergin ve heyecanlıydı. Gemiden inmemizi sağlayacak köprü hazırdı fakat biz henüz gemiden ayrılmadan gümrük görevlileri gemiye geldi. Bayan Nelly, Arsen Lüpen'in gemiden kaçtığını duyarsam hiç şaşırmam, dedi. Yakalanıp namına leke sürdürmektense Atlantik'i boylayıp ölmeyi tercih etmiş olabilir. Lütfen gülmeyin, dedi Bayan Nelly. Köprünün sonunda duran ufak tefek yaşlı adamı görüyor musunuz, diyerek konuyu değiştirdim. Elinde şemsiye olan zeytin yeşili ceketli adam mı? Evet, işte o adam Ganimard. Ganimard mı? Evet, Arsen Lüpen'i yakalamaya yemin etmiş yetenekli dedektif o. Atlantik'in bu tarafından hiç haber alamayışımızın sebebi buymuş meğer. Ganimard buradaymış. Yürüttüğü soruşturmaları hep gizli tutar. Arsen Lüpen'i yakalayabilecek mi dersiniz? Kim bilir, eğer o işte Arsen Lüpen varsa ne olacağı hiç belli olmaz. Kadınlara has bir merak içerisinde. Onu tutuklanırken görmeyi çok isterim, dedi. Biraz sabretmeniz gerekecek. Arsen Lüpen ezeli düşmanını çoktan görmüştür ve bir yolunu bulup gemiden çıkacaktır. Yolcular gemiyi terk ediyordu. Şemsiyesine yaslanmış olan Ganimard, bütün soğukkanlılığıyla köprüden geçen kalabalığı dikkatle izliyordu. Marquis de Riverton, Binbaşı Rawson, İtalyan Rivolta ve diğerleri gemiyi bir bir terk etti. Ve sonunda Ruzen göründü. Zavallı Ruzen. Belki de her şeye karşın Arsen Lüpen Ruzen'dir. Ne dersiniz? Diye sordu Bayan Nelly. Bence Ruzen ve Ganimard'ın bir fotoğrafını çekmeliyiz. Benim ellerim dolu. Kamerayı alıp siz çekebilir misiniz? Kamerayı ona verdim fakat fotoğraf çekmek için çok geç kalmıştık. Ruzen dedektifi çoktan geride bırakmıştı. Ganimard'ın arkasında duran Amerikalı bir görevli kulağına bir şeyler fısıldadı. Fransız dedektif omuz silkti. Ruzen sorunsuz bir şekilde gemiyi terk etmişti. Öyleyse kimdi bu Arsen Lüpen? Gerçekten kim olabilir ki? Dedi Bayan Nelly yüksek sesle. Artık gemide yirmi kişiden az yolcu kalmıştı. Bayan Nelly herkesi tek tek inceledi. Daha fazla bekleyemeyiz dedim. Köprüye doğru yöneldik. Henüz on adım atmamıştık ki Ganimard yolumuzu kesti. Bir şey mi oldu? Diye sordum.
Biraz bekleyin bayım, bu ne acele? Ben Matmazel'e eşlik ediyorum. Biraz bekleyin, diye tekrarladı. Sonra gözlerimin içine bakarak, Arsen Lüpen sizsiniz değil mi? Dedi. Güldüm. Yanılıyorsunuz. Benim ismim Bernard Dienrazi dedim. Bernard Dienrazi üç yıl önce Makedonya'da öldü. Eğer öldüyse benim burada olmamam gerekir. Yanılıyorsunuz. Bakın belgelerim burada. Bunlar onun belgeleri doğru. Bu belgelerin sizin elinize nasıl geçtiğini tahmin edebiliyorum. Yanlışınız var. Arsen Lüpen'in takma adının baş harfi R. Bu da sizin oyunlarınızdan biri. Havre'dekiler buna inanmış olabilir. Güzel plan yapmışsınız doğrusu. Fakat maalesef bu sefer şans sizden yana değil. Bir süreliğine kala kaldım. Sonra sağ koluma şiddetli bir şekilde vurdu. Acıyla inledim. Darbe tam kolumdaki henüz iyileşmemiş olan telgrafta bahsedilen yaraya denk gelmişti. Başka bir yol kalmamıştı. Teslim olmaya mecburdum. Bayan Nelly'e döndüm. Her şeyi duymuştu. Göz göze geldik. Sonra ona verdiğim Kodak fotoğraf makinesine baktı. Her şeyi anladığını ifade eden bir işaret yaptı. Ruzen'in yirmi bin frankını ve Lady Jerland'ın mücevherlerini o makinenin siyah deri kabının içindeki ufacık boşluğa saklamış. Ganimard beni tutuklamadan önce makineyi Bayan Nelly'e vermeyi başarmıştım. Ganimard ve iki yardımcısının beni tutukladığı o an tek bir soru dışında hiçbir şey umurumda değildi. Bayan Nelly ona verdiğim şeylerle ne yapacaktı? Çalınan para ve mücevherlerin bende olduğunu kanıtlayamadıkları sürece korkmamı gerektirecek bir durum söz konusu değildi. Fakat acaba Bayan Nelly bu kanıtı onlara sunacak mıydı? Bana ihanet eder miydi? Bana olan hisleriyle öfkesi yumuşamışken benim yanımda mı olacaktı? Yoksa acımasız düşmanımın yanında olup beni ele verecek miydi? Önümden geçti. Bir şey diyemedim fakat belli belirsiz bir selam verdim. Diğer yolcuların arasından geçerek köprüde ilerledi. Kodak makinem elindeydi. Herkesin içinde beni ifşa etmeyeceğini biliyordum. Bunu yapacaksa da daha gizli bir şekilde yapardı. Fakat köprüyü birkaç adım geçtikten sonra sendelemiş gibi yaparak Kodak makinemi gemi ve iskele arasından denize attı. Daha sonra köprüden geçerek hızla kalabalığın arasında kayboldu. Onu bir daha hiç görmedim. Bir süreliğine hareketsiz kaldım. Sonra Ganimard'ı şaşırtarak, "Evet, ne yazık ki dürüst bir adam değilim," dedim.
Arsen Lüpen'in bana anlattığı kadarıyla tutuklanmasının hikayesi böyleydi. Daha sonra kaleme alacağım bazı olaylar sayesinde aramızda bir çeşit arkadaşlık gelişti. Buna sahiden arkadaşlık diyebilir miyiz? Sanırım diyebiliriz. Bu arkadaşlığın hatırına beni ara sıra ziyaret eder. Kitaplığımdaki sessizliğe gençliğinin canlılığını, heyecanının bulaşıcılığını, kaderinde yalnız iyilik ve güzellik olan bir adamın neşesini getirir. Nasıl mı görünüyor? Onu nasıl tarif edebilirim ki? Onu yirmi kez gördüm. Her seferinde başka bir kılıktaydı. Hatta bir keresinde bana şöyle demişti. Kim olduğumu artık ben bile bilmiyorum. Aynada kendimi tanıyamıyorum. Çok başarılı bir aktör olduğu kesindi ve kılık değiştirmek konusunda oldukça yetenekliydi. Hiç çaba harcamadan saniyeler içerisinde başka bir insanın jest ve mimiklerini taklit edebilirdi. Neden belli bir biçimde ve karakterde olayım ki? Neden hep aynı sıkıcı insan olma riskini alayım? Benim karakterimi yaptığım işler oluşturuyor, demiş ve biraz gururlu bir şekilde şunlar eklemişti. Hiç kimsenin işte Arsen Lüpen orada diyememesi çok daha iyi. Onun yerine benim yaptığım bir işi görüp tereddüt etmeden, işte bu Arsen Lüpen'in işi diyebilmeleri asıl mesele.